Hyundai Atos yeni kasa. Dışarıdan açılmıyordu ama içeriden açılıyordu araç. Sanırım bizim araçlarda kronik. Yani hatanın şurada olduğunu gördüm. Bakın içeriden kapı kolu kırılmış. Yani böyle çektiği zaman tam eee, şeyi gerdiremiyor. Şuradaki teli. Eğer şurayı şöyle bastırırsam ve kapıyı dışarıdan biri açarsa eee, bu sefer açılıyor. Belki başına gelen olursa sanırım sökmesi de şuradaki vidaları söküp iki tane var. Ve şuradaki teli kurtardığımızda değişimi sağlanacaktır diye düşünüyorum. Başına gelen olursa bu şekilde içeriden kontrol edebilir. İçten kırılmış kapı kolumuzu tamir etmeye çalıştık. Şu şekilde bir yapıştırıcıyla yapıştırdım. İran yapıştırıcısına benziyor. Özellikle biraz etkiledi. Etiketinden okuduğum kadarıyla iki demiri birbirine yapıştırın, daha sonra bükün. Yani birleştirilen yerden kopmaz ama demir bükülür diye öyle e, görsel koymuşlar. Bakalım ne kadar ömrü olacak, deneyeceğiz. Bu parçanın yenisini de alabilirsiniz. Yani benim <laughs> imkanım şu an için olmadığı için, daha doğrusu ona verecek bütçem olmadığı için böyle bir şansımı denedim. elli liralık yapıştırıcıyla ömrünü göreceğiz. Bakalım artık. Kapı kolunun montajı tamam. Şu an güzel bir şekilde açılıp kapanıyor. Elimize sağlık diyelim.